Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis, pratik, hamur yoğurma işlemi olmadan, ocak kullanmadan hazırlayabileceğiniz bir tatlı tarifim var. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet, şifa, bal olsun diyorum ve sizi fazla bekletmeden tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle şöyle dolaptan çıkardığım milföy hamurlarımın altındaki poşetlerini çıkarıp şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Bu işlemi hamurlarınızın buzu daha tam çözülmeden yapmamız gerekiyor ki hamurunuz elinizde eriyip dağılmasın. Şöyle bıçak yardımıyla kesip hepsini tepsimin içerisine diziyorum. Daha sonra dört yemek kaşığı sıvı yağını kasemin içerisine aldım. Fırça yardımıyla hamurlarımın üzerine sürüyorum. Bütün her tarafına gelecek şekilde yağını sürüyorum. Bu yağımız hamurlarımızın yapışmamasını sağlayacak. Daha sonrasında arasını kesip kremasını koymamızda kolaylık sağlayacak. Bütün hepsine yağlarını sürdükten sonra ortadan ikiye şöyle üçgen şekli verip katlıyoruz. Eğer dilerseniz bu esnada üzerine yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Ben yumurta sarısı sürmeyi tercih etmedim. Böyle sade bir şekilde önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişirdim. Fırın süresi vermiyorum arkadaşlar çünkü herkesin fırınına göre pişme süresi değişecektir. Arada bir kontrol edin. Eğer renk almışsa hamurlarımız pişmiş demektir. Şöyle iyice yerleştirdim tepsimin içerisine. Daha sonra fırına gönderdim. Evet, görüyorsunuz çok güzel bir şekilde pişmişler, kızarmışlar hamurlarımız. Yağ sürdüğümüz için şöyle ortadan ikiye hemen kolaylıkla bölünüyor, görüyorsunuz. Eğer dilerseniz bıçak yardımıyla da şöyle ortadan ikiye bölebilirsiniz. Hamurlarımız hazır. Ne yapıyoruz? Hemen arasına süreceğimiz kremamızı hazırlamaya geçiyoruz. Bunun için karıştırma kabımın içerisine bir su bardağı soğuk sütümü ilave ettim. Bir paket e, toz şantimi de ilave ettim. Daha sonra şöyle çırpma aletimle iyice kıvam alıncaya kadar bir iki dakika kadar çırpıp karıştırıyorum. Kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Daha sonra içerisine iki yemek kaşığı mascarpone peyniri ilave ettikten sonra tekrar çırpma işlemine devam ediyorum. Eğer dilerseniz bu krema yerine pastacı kreması elinizde varsa onu da kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Şöyle hazırladığım kremamı hamurumun arasına şöyle koydum. iki tane de vişnemi koydum. Tekrar üzerine yine hazırladığım kremamdan sürdüm. Bu şekilde hazırlıyorum. Hem görüntüsüyle lezzetiyle muhteşem bir tarif, hem çok kolay pratik bir tarif.
Daha ne olsun, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra da yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Eğer dilerseniz hazırladığınız bu kremayı şanti torbasına alıp o şekilde de içerisine sıkabilirsiniz. Ben gerek duymadım. Kaşık yardımıyla hemen şöyle pratik bir şekilde arasına dizebiliyorsunuz. Ve içerisine koyacağınız meyve de tamamen sizin tercihiniz. Eğer dilerseniz kivi, çilek, muz da ilave edebilirsiniz. Yine tekrar bir tanesinin daha yapımını sizlerle paylaşıyorum. Kaşıkla arasına doldurdum ve şöyle kenarına vişnelerini dizdim. Bu kenarından şöyle meyvenin görünmesi daha güzel bir görsellik kattığı için bütün her tarafını kaplamadım. Bunu bu şekilde hazırladım ve servis tabağımın içerisine dizdim. Üzerine bolca pudra şekeri serpiştirip servis ediyorum. Tatlılarımız hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Denedikten sonra yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Evet, ben şimdi susup size sesi dinletmek istiyorum. Bakın, çıtırtısıyla, lezzetiyle muhteşem bir tarif oldu. Kremalı milföylerimiz hazır. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.